Merhaba değerli atvise kullanıcıları. Bu videomuzda ise alarmın S M S yoluyla bize iletilmesini anlatacağım. Ee, öncelikle daha önce oluşturduğumuz alarmı siliyorum. Sildim. Ee, burada birkaç işlem gerekli. Ee, özellikle mail, e, yani S M T P dediğimiz mail servisinizin olması gerekli. Bu servisi burada add S M T P diyerek kendinize ait bu mailin ismi, server'ın ismi, port numarası, authentication seçeneği, bunların hepsini kendi örnek uygulamamda göstereceğim. Örneğin biz şu anda bu adresi kullanıyoruz. Port numaramız bu ve kendi e, e-posta adresim ve kendi şifrem. Bu bilgileri girdikten sonra artık Advice'ımıza S M T P server'ımızı aktif etmiş olduk. Ardından e, size bu videoya ek olarak göndereceğim X M L dosyalarını istediğim yerlere import etmenizi söyleyeceğim. İlk olarak mail klasörünün içerisinde bir send mail dediğimiz script kodumuz bulunuyor. Bunun işlevinde de bahsedeceğim. Bunu e, siz indirdiğiniz zaman node action import dediğiniz zaman direkt bu buraya gelecektir. Sizde de bu şekilde olacaktır. Burası e, mail servisinin e, bir kodudur. Arka planda bunun çalışmasını gözlemliyoruz. Onun dışında bir tane daha sadece yapmamız gereken işlem bulunuyor. O da alarm kısmında scripting'den yeni bir script oluşturmak. İstediğiniz ismi verebilirsiniz. Deneme diyebilirsiniz. Deneme size bu şekilde boş gelecektir. Gene açıklamalarda bulunan bu e, kodu, burası tabii ki benim e, iki tane farklı kişisel ve iş e-posta adreslerim. Burada kendi e-posta adresinizi ve S M T P server'a yazdığınız ismi, buralar çok önemli. Burası S M T P server'dan gelen isim. Burada aşağıda belirttiğimiz mail fonksiyonunu çağırıyoruz, script kodunu çağırıyoruz. Burası da bizim mesajımızın içerik kısmı. Burada alarm şeyden gelen advice'ın parametresi olan, yani neye tanımladıysanız oradan gelecek olan alarmın aktif durumunu belli eden bir şey. Buradaki içeriği isterseniz değiştirebilirsiniz, isterseniz kendiniz parametre ekleyebilirsiniz. Burada e, Advice'ı da farklı farklı yerlerde farklı script komutlarını çağırma işlemini gösteriyor. Call diyor, yani bana getir. Yani aramak, ama burada script tarafında call, çağırmak anlamında. Şu adresteki kısmı bana getir ve içerisindeki parametrelerimi ben buradan vereceğim demek. Buradan gönderiyoruz ve gönderdiğimiz parametreler bu kısımlarda tanımlanmış parametreler ve o parametreler de burada kod içerisinde bulunuyor. Arka planda size S M T P'nize client olup, e, çünkü zaten isim ve şifrenizi girmiştiniz. O client üzerinden göndereceğiniz mail adresine bir mail atıyor. Mail içeriğini, gönderilecek adresleri vesaire hepsini sizler belirliyorsunuz. Dediğim gibi bu kaynak kodlarını zaten sizlerle paylaşacağım. Şimdi bunun kullanımına geçelim. Evet, burada bir parametremiz vardı. Tanımlı olduğu parametreye bakıyorum. Test sıfır bir. Bu kısımları kapatabilirim. Herhangi bir işlemim yok. Alarmı da kapattım. Objem test sıfır bir. New alarm, yani buradan add alarm yapıyorum. Test diyorum. Artık test adında bir alarmım var ve limit özelliğini kullanacağım. Açıyorum. Condition name deneme diyorum. Ee, buradan e, range'ini seçiyorum. elli ile altmış aralığında çalıştı diye bir yorum bırakıyorum. Ve buradan önemli olan kısım burası. Modification script kısmından bu alarmda oluşturduğumuz script'i buraya atıyoruz. Yani bu node'da bu alarm gerçekleştiği zaman bu script çalışacak ve gerekli e, iki server arasındaki mailleşmeyi yapacak. Buradan tıklıyoruz. Zaten bizi direkt alarmların script kısmına götürüyor. Deneme boştu. Nasıl oluşturacağını göstermek için anlattım. Mail'i seçiyoruz ve tamamlıyoruz. Kaydediyoruz. Artık elli ile altmış eşit olması durumunda dahi bu mail fonksiyonumuz çalışacaktır. Şu anda buradan gerçekleştireyim. Değerimiz otuz. Ben bunu elli beş yapıyorum. Şu anda elli beş yaptım. Bunu buradan gözlemleyebiliriz. Ve evet, alarmın oluştuğunu gözleyebiliyoruz. Şu anda telefonuma da bildirim geldi. Ve e, mail de bana şu anda iletildi. Şu şekilde sizlere. Evet, bana gelen mail bu şekilde kendi iş adresimden kendi kişisel adresime test sıfır birde bir alarm durumunun aktifleştiğini bildiren mail geldi.
Bunu kendiniz de yapıp deneyebilirsiniz. Ee, burada da önemli olan kısım mail servisinin sizin kendi mail servisiniz olması ve hani daha önce kullanılıyor olması. Onun dışında e, kodsal olarak herhangi bir sıkıntı çıkarmayacaktır. Kendi mail adreslerinizi değiştirmeyi unutmayın. Göndereceğim kod da zaten örnek at gmail tarzında e, kod olacaktır. E, o kısımları da kendi adreslerinizi değiştirirseniz herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Evet, bu videoda anlatacağım mail servisi bu şekilde çalışmaktadır. E, ilerleyen videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, Advice'da kalın.